Aylin. Hadi lan hadi!
Çantayı içeride unutmuşuz.
Milyonlar vardı çantanın içinde.
Hemen gidip geri alıyorsunuz o parayı.
Her yeri arayın tarayın, tamam mı?
Aylin bırakma kendini Aylin.
Aylin pes etmez.
Hayati tehlikesi yok değil mi?
Kesin sonuç için beklememiz gerekiyor.
Kıpırdama! Atın silahları! At! At!
Yat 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 çök!
Ben kaçıyorum. Emaneti istediğin yere gönderdim.
O haplara ihtiyaç var. Adamlarıma lazım oluyor.
Kesin olarak bu hap piyasadan silindi diyebilir miyiz? Onu söyleyeyim.
Bütün torbacılar sokaklardan temizlendi.
Müdürüm, başka biri aynı malı tekrar piyasaya sürebilir.
Artık talep var.
Buna izin veremeyiz.
Gözünüzü dört açsanız iyi edersiniz.
Pek de güzelmiş.
Son üç ayda üç Rus vatandaşını kaçırdılar.
Ölmeye hazırım. Siz de hazır mısınız?
Hazırız.
Üç canlı bombayı İstanbul'a salacaklar.
Arkadaşlar bu felaket demek.
Hiçbir şey için geç değil savcım.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.